Alım gücümüzü arttırmak ve enflasyona yenilmemek için neden Amerikan borsasını tercih ediyor herkes? Bunun başlıca sebebi birincisi S and P beş yüze baktığınız zaman bu grafik sadece yirmi beş yılı gösteriyor ama tarihsel dataya da baktığınız zaman yıllık ortalama getirisi yüzde sekiz ila yüzde on. Tabii ki dolar bazında. Bunun üzerine yüzde sekiz ve onu her yıl üst üste koyduğunuz zaman beş on yıl içerisinde sizin getiriniz, sizin servetiniz katlanarak ilerlemeye devam ediyor. Peki o zaman fiyat kazanç oranları şişkin ve bu şekilde hisse seçersek zarar etmez miyiz? Evet, şu anda bir balonlaşma söz konusu olabilir. Her zaman için bazı sektörlerde fiyat kazanç oranları çok hızlı gidebilir. Ama bu tamamen vadeyle alakalı. Burada gördüğünüz grafik hisselerin fiyat kazanç oranlarına göre yıllık getirilerini ilerideki beş yıl için gösteren grafik. Ve burada kırmızılar zarar eden hisseler. Ve evet, fiyat kazanç oranı arttıkça bu kırmızıların yeşillere oranı artıyor. Ama peki vadeyle alakası ne? Vademizi beş yıl yerine on beş yıl yaparsak kırmızıların sayısı oldukça azalıyor. yirmi yıla çıktığımızda neredeyse kırmızı kalmıyor. Yani her hisse er ya da geç pozitif bir şekilde yıllık ortalamada bize değer getirmiş oluyor. Bu da aslına bakarsanız Amerikan borsasının neden bu kadar popüler olduğunun tipik bir göstergesi. Bu ve daha fazlası için Borsa Pusulası kanalını takip etmeyi unutmayın.